Öbür sokaktan in abi.
Orada o zaman bir şey yapınca millet.
Abi kamyon benim değil ya. Ben öylesine duruyorum burada.
Az daha geride.
Abi çıkarken adamı da görmezler, eserlersin tabii.
Şu hemen yukarıda rampanın başında araca yol verdim. Ondan sonra aracın birden frenleri boşaldı. Ondan sonra geri geri kaymaya başladı. Yani fren tutmayınca, durduramayınca arabayı. Mecburen sağ tarafa baktım. Sağ tarafta hep apartmanlar, sol tarafta hep apartmanlar. Araba da yavaş diye bu orta refüje çıkartamadım. Böyle durdurdum. Yani insanlara birine bir zarar gelebilirdi. Ev yıkılır, duvar yıkılır, bir şey olur. Çoluk olur, çocuk olur, bir şey olur. Mecburen bu hareketi yapmak zorunda kaldık yani. Yok, bende bir herhangi bir şey yok ya. Arabada da bir şey yok. Zaten öyle çok hızlı değildi. Olduğu yerden kaydığı için herhangi bir sıkıntı olmadı yani.